Bu adamın kadrosu %99 ikonlarla doldur. DIAGNE büyük adam. Bu maçta da şov izleyeceksiniz. DIAGNE 37. DIAGNE ile free kick golüm var mı peki? DIAGNE 65 gel lan buraya. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız hacı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Farklı bir challenge'la karşınızdayız. Bu challenge'ımız ne? Daha önce bu challenge'ın bir tane videosunu çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Legends Top'tan çıkan ilk 18 futbolcuyla maç challenge hocam. Ve lan bu çok engel oluyor bana ya. Ahlaksız pu. Neyse hocam, konumuz bu değil. İşte ne yapıyoruz? Olayımız belli. Legends Top açıyoruz. 6 tane ve toplam 18 oyuncu yapıyor biliyorsunuz. Her toplam 3 oyuncu geliyor. Ve bu 18 oyuncu ile bir kadro oluşturuyoruz. Peki bunun cezası ne? Eğer biz bu oluşturduğumuz kadroyla maçı yenemezsek o kadroda çıkan en iyi 3, tamam 4 olsun, 4 oyuncuyu siliyoruz hocam. Böyle manyak müthiş bir challenge. Bizim amacımız Legend çıkarmak. Çünkü güçlü oyuncular lazım. Sıfırdan kadro oluşturuyoruz. Yenilmememiz lazım. Ve ben bir tane açmıştım videonun da. Niye açtığımı hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Hazır mıyız? Siz açtınız mı? Kimlere çıkardınız yorumlara yazın. Şöyle bir anlaş diyelim bir bismillah. Legend gelmedi hocam. Lovren geldi, stoper. Tamam, stoper lazım bize. Bu hocam baktığımızda Suarez. Aha, DIAGNE gelmiş yala.
Her yer huzur.
DIAGNE erkeğim. DIAGNE ilk defa geldi bana bu arada ha. 2021 yılında ilk defa Diagne'ye sahip oldum şu an. Hocam hangi legendlar var? Bayağı da iyi adamlar var. Bana buradan Cech, Cruyff, Iniesta, Gerrard, Maldini hepsine razıyım ya. Bunların hepsine razıyım. Bir de Inzaghi gelse tadından yenmez. Aha 250 Michael açıyordum, aman tövbe tövbe. Pu pu. Hocam ikinci topumuzu açıyoruz. Hadi. Ama Legend gelmesi lazım gülüm. Firmino mu? Sevmem. Akuar geldi. Gene fena değil. Fena gitmiyoruz hocam. Bize bir kaleci ver ama ayrıyeten. Stoper de ver. Hocam 3. topa geldik. Legend artık gelsin. Taktik mi yapalım oğlum? Hayırdır lan? Nereye gitti hocam? İngiltere'ye kadar gittik. Bakalım 3 numara beyaz top. Badiashile değil herhalde. Salladım şu an. Aman Bailey'miş lan. Çok yaklaştık. Gagliardini. Gagliardini. Nasıl okunuyor lan bu? Artur Cabral var. Eğer Müslüm olsaydı Cebrail olurdu bunun ismi. Hocam 3. topu da açtık. Ve kaldı bize 3 top daha. Hocam anlaş. Hadi Konami gönder. İyi oyuncu. Lan Legend versene lan. Eduardo Salvio, Choupo-Moting, Kadewere. Daha kaleci çıkmadı, farkında mısınız? Kaleci çıkmazsa oyuncu koyacağız kaleye. Bu bizi daha çok yorar. Hocam 25 iptal, 25 iptal, 25 iptal. Anlaş. Gönder Konami. Hadi abi. Çocuğum bir tane Legend gönderir misin? Sensi, Ricardo Horta, Reina Adelaide. O nasıl isim lan? Hocam son topa mı kaldık? 282 kaldı. Kaçtı? 297, 15. Daha Legend çıkaramadık. Anlaş. Gönder Konami hadi.
Oo, hocam suyu çekmeye geliyoruz. Bir de Villa var, bir de Kehrer var. Ronaldo'nun gelmesi müthiş oldu. Hocam Ronaldo'nun gelmesi harika oldu. O zaman ne yapıyoruz? Ben bu oyuncularla bir kadro kurup geliyorum. Oynat bakalım. Evet hocam, kadromuzu oluşturduk fakat takım gücümüz 1840 kaldı. Bu da demek olur ki takım gücümüz 3000 altında olunca 3000 altında takım gücü olan rakipler geliyor. O yüzden de kötü rakipler gelir. Ben bunu kabul etmiyorum. Video heyecanlı olmaz. Ben videonun heyecanlı ve zor olmasını, kaliteli olmasını istiyorum. O yüzden yedeklerden bazı oyuncularla takım gücünü artıracak oyuncular yerini değiştireceğim fakat onları maçta oynatmayacağım. Haberiniz olsun. Bu da sizin gözünüzde yapalım. Mesela şu herifi çıkaralım. Messi alalım. Messi 2257 yaptı. Rashford'u şuraya alalım hocam. 2600 oldu. Diagne'yi çıkarmayacağım. Hocam Choupo-Moting, Villa'yı çıkaralım gel. Villa yerine Haaland'ı alsak 2900, 2964. Hocam hepsi 2964 yaptırıyor. Olmaz. Mecbur Haaland'ı aldık. Bir tane daha oyuncu çıkaracağız buradan. Choupo-Moting'le Diagne kalsın. Ne olur ne olmaz. Hocam şu göbeği alalım. Bu göbeğin yerine de hop kimi koyalım? Hadi. Mbappe'yi koyalım. Bak takım gücü 3000'i geçtiği için şu an rakiplerimizin takım gücü 4500 gelebilir. Ama 3000 altında olsa gelmezdi. Burada birazcık daha kendi işimi zorlaştırdım. Amaç kalite hocam. Böyle bir kadro oluşturdum. Ronaldo Firmino ikilisi var. Dikkat çekici oyuncu olarak hocam kim var? Lovren var. Bu Lovren'i de Ali Ece hiç sevmez. Ne kadar küfür ettiydi ya Ali Ece.
Şuursuz herifin önde gideni. Ya herifin zeka sıkıntısı var.
E tamam
Konsantrasyon sıkıntısı var.
Tamam, başka takıma gitsin.
Ya bir insanda olabilecek en kötü özellikler bünyede toplanmış. <laughs> Vallahi yeter artık ya.
En kötüsü de kalede bir tane futbolcumuz var hocam. Artur Cabral. Çünkü kaleci çıkaramadık 18 oyuncuda. İşimiz gayet çok zor. Takım ruhumuz 84, herkes düşük. Hocam bu kadroyla online maça giriyoruz. Maç kazanmaya çalışıyoruz. Oynat bakalım. Aha 1494 derece. Bu adamın kadrosu %99 ikonlarla doldur. Hocam Ronaldo sen niye aşağı bakıyorsun? Göbekler niye? Oğlum yedekte alacak oyuncumuz yok. Hocam Ronaldo'yu çıkarıp Diagne'yi alsam küfür yer miyim acaba? Ha? Firmino'yu çıkaralım, Diagne'yi alalım lan. Diagne Ronaldo ikilisi. Bakalım bu ikili <laughs> nasıl oynayacak? Ben de çok merak ediyorum şu an. Hocam ne yapalım ki? Bir şey yapamayız. Tamam, rakibi kadrosuna bakamadık. Aha 1494 derece. Bu adamın kadrosu %99 ikonlarla doldur. <clears throat> Belki bu videoyu YouTube'da yayınlamıyoruz kardeşim. Başka platformlarda. Ben bu oyuncularla bu kardeşimi eğer yenebilirsem ki bu %0.31 ihtimal, kendimi TRNO1 ilan ederim. Haberiniz olsun. Hocam ne olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle fark yiyeceğiz. İçimize kıracak ama elimizden geleni yapıyoruz. Ronaldo Diagne bu ikili hayatında ilk defa yan yana gelmiştir hocam.
Hocam Vieira geri çekelim. Şöyle, ooo çapraz bırak dönüşü. Bak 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 bak. Geri abi geri Aurar. Geri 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 sakiniz. Hocam bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo Diagne'yi gördü. Diagne Ronaldo'ya. Ronaldo Diagne'yi gördü. Diagne gidiyor. Diagne, Diagne. Diagne vurdu kaleciçe. Diagne büyük adam. Bu maçta da şov izleyeceksiniz. Hocam Ronaldo kardeşimle bir korner taklidi yapabilir miyiz acaba? Takımın tek yıldızı sensin Diagne dışında. Yani Diagne'yi saymıyorum. Diagne büyüktür Ronaldo. Ronaldo! Aga be. Orada müdahale eder sandım biliyor musun? Etmeyince de kötü vurdum. Hocam tamam baskılı başladık. Hocam Kehrer. O da stoper sol bek diye devşirdim hocam. Ronaldo bıraktı Diagne'ye. Diagne hocam faul. Tamam ver. Oğlum iyiyiz iyi. Sağlamız. Hala gol yemedik. Mükemmel devam ediyoruz. Ulan Ronaldo. Ölü yaprak gelir mi lan? He? Gelir mi lan? 50 metre ölü yaprak. Denedik hocam. Ronaldo. Aga be. Oğlum normal kartında ölü yaprak yok mu yoksa bunun? Aha aha. Horta geri çekti. Hayır hayır. Lovren hadi oğlum. Ben Alece değilim, senden nefret etmiyorum Lovren. Ya Capral. Kendine gelir misin Capral? Oğlum benim Diagne ile golüm var. Diagne ile golüm var. Siz rahat olun. Horta bıraktı hocam Diagne'ye. Diagne. Diagne yakıştı mı lan? Lan yakıştı mı lan? Bak kalede oğlum oyuncu var. Nereden vurursan vur girer. Ne yapıyor bu kendi kendine ya? Bu çocukla Askattom'la oynamak isterdim bak. Askattom'la gelsem rakip 900 derece gelir ha. Hocam Diagne. Bak, bak çıkarmıyoruz adam sahasından. Uy Diagne misin be? Hadi anam. Capral adamsın. Akuar. Hocam Akuar bıraktı Lovren'e. Lovren. Şöyle gördü. Gagliardini nasıl okunuyor onun adı onu da bilmiyorum ki. Ronaldo Diagne'ye. Diagne gidiyor. Diagne. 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 Yılların git. Ha, salak. Kanka ama bu çok yavaş hata çıkıyor. Aha Ronaldo. Ronaldo. Hocam pas attım. Ronaldo niye pas atmadı kanka? Bencil lan. Ben pas attım, pas atmıyor. Sürüyor daha. Ver bir topu. Oo erkek. Hareket çektin. Oo erkek. Ha. Capral. Bir tanem. Sen bunları kurtarırsın oğlum. Ben sana inanıyorum ya. Hocam Diagne, Gagliardini mi diyeyim buna artık? Gagliardini mi? Adını da bilmiyorum. Almışım böyle aptal aptal bir oyuncuyu. Hocam olsun be. Onların Rummenigge'si varsa bizim de Diagne'miz var be. Baba baba hareketlere gel. Allah Allah. Hocam Akuar adamsın. Horta. Oğlum en aşağı bakıyor benim göbekler. Hiç oynama ihtimalleri yok. Ronaldo da aşağı bakıyor. Ronaldo bıraktı Diagne'ye. Diagne Ronaldo'ya. La oğlum ne kaleciye dönüyorsun ya?
Aa, kendi kalesine attı. Ana. Çocuk bana sallıyor lan. Aa. Bak ya dalga mı geçiyorsun lan benimle? Avans mı veriyorsun? Lan az kadrodayken niye gelmiyorsunuz böyle? Hocam Reyna Alderlere geldi, öyle bir adam işte. Hocam Horta bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo Diagne'yi gördü. Diagne. Orada kendi kalesine atarak iki ihtimal var. Bir, ben çok sevdiğinden avans verdi. İki, benden şey geçmek için orayı nokta nokta diyeyim. Kendi kalesine attı. İkisi de olabilir. Hocam baktığımızda biz müthiş oynamışız. Topla oynamamız sadece sıkıntı. Ağlıyor, topla oynaşıyor garip garip oğlum. Gelsene atsa yedisek. Beni yeniyorsan da güzel yen. Sen daha Diagne'nin gücünü görmemişsin aslanım. Hocam Horta. Davis. Hop gördün mü? ADL. Ne garip isimler bunlar hocam. Reyna diyeyim buna bari lan. Hocam Rumeni gene alaka ya. Ya Cabral. Yakışıyor mu? Adam bizden dalga geçiyor bu arada. Farkında mısınız arkadaşlar? Hocam Diagne. Bıraktı Ronaldo'ya. Ya oğlum ben atmadım onu. Diagne atmamıştır diye bir daha pas attım ya. Hocam. Evet evet. Müthişiz lan. Harikayız anasını satayım. Oh yavrum gel bir de böyle. Oh bir de burandan. Adam bizi var ya maskar etti. Bizle dalga geçiyor. Adam bizle dalga geçiyor hocam. Hocam Horta bıraktı Diagne'ye. Diagne. Lan yürü git koskoca Diagne lan o. Diagne ile bir gol atsam var ya. Diagne 37 direkt mi? Ah be. Direkt anam ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Hocam Sensi. Bıraktı Horta'ya. Horta bıraktı Diagne'ye. Diagne'den Ronaldo'ya. Ronaldo Horta'ya. Horta burada Diagne'nin kaçtığını gördü. Diagne. Diagne. Diagne attı. Diagne attı. Diagne attı dedim. Atar dedim. Gördün yani show must go on hocam be. Bir de gol izletiyor çocuk. Of erkek ya. Hocam Ronaldo'nun aşağı bakması bizi biraz üzdü de bizim kalede Cabral, ben bir şeyler bekliyordum. Bizim Cabral oldu sana İsmail Çipe. Ya bu beni üzdü. Cabral üzgün hocam. Horta bıraktı hocam Diagne'ye. Diagne Ronaldo'ya. Ronaldo Diagne'yi gördü. Diagne. Ay ayağın altta kaçtı hocam. Oyun değişikliğine gidebilir miyiz? Hadi lan gel lan buraya. Gel buraya gel. Ana çocuk dışarı attı oyun değişikliğine gideceğim diye. O ne kadar tatlı bir çocuk lan. Golümü izletiyor. Oyunu durdurmak istediğimde şey çekiyor, geri çekiyor. Hocam Mbappe pardon. <laughs> Hocam bir de buraya kim alıyoruz biliyor musun? Salvio'yu alalım. Diagne oynasın lan. Choupo-Moting'i boş ver. Ben Diagne'den hala şov bekliyorum. Hocam Kehrer. Bıraktı Gagliardini. Nasıl bir isim, ne saçma bir isim var. Hocam Diagne. Bıraktı Salvio'ya. Salvio şöyle Firmino'yu gördü. Olmadı. Salvio gel buraya gel. Kanka. Lan oğlum manyak manyak iş yapma ya. Çalım atmaya falan çalışıyoruz. Bak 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 bak. Bak. He. Hocam Diagne geliyor. Şov peşindeyiz hocam. Ulan değişik lan bu çocuk. Lan oğlum bir gol daha attı saldığını anlayak. Ya da gel sen gol at dalga geçtiğini anlayak. Bir türlü anlayamadım. Oha. Ulan Cabral. Ulan Cabral. Oyuncağı oldun lan. Of erkeğim Cabral. Cabral büyüktür hocam Neuer. Lovren. Şöyle gördü akor. Yalnız ben buna bir gol atar da berabere bitirirsem var ya ne gülerim ben buna. Hocam Salvio. Hocam Diagne'ye. Diagne'den Firmino'ya. Firmino. Şöyle Diagne'yi gördü. Diagne. Faul. Faul. Tamam tamam hızlı başlamayacağım. Hızlı başlamayacağım. Diagne ile free kick golüm var mı peki? Ya da başkasıyla da vurabilirim de. Çok şu an Firmino kaç vuruyor hocam? 75. Diagne 65 vuruyor. Gel lan buraya. Gel. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız hacı. <laughs> Demiyorum lan bir şey. Ya ben hiçbir şey demiyorum ya. Gel sen o kendi kalene gol attığına pişman olacaksın çocuk. Gel. Gel. O var ya dalga geçerek gol attığına pişman olacaksın. Hocam geliyor Diagne. Ay Salvio geri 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 geri. Hayır gol yeme, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Berabere bitsin bari, gol yeme. Hayır. Gagliardini. Hayır. Yedik yedik. Cabral adamsın. Bayli vur gitsin. Ah berabere. Benle öyle dalga geçtin oğlum. Böyle hani baktım fark atmayayım, bir de kendi kaleme atayım, bir de kendi kaleme atayım diye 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 berabere kaldın, gördün mü? Ne demişler? Yaparsan havayı yersin Diagne. <laughs> Friki, friki. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Ben yenemedim ama şu an o kadar mutlu oldum ki. Bir çocuk bize dalga geçiyordu. Akıllı sen topun oynasın Ejder. Hani bu dedi ki ben bunu zaten yenerim dedi. Garip garip bir pas geri atıyor. Kendi kalesine gol atıyor. Böyle çalım malım deniyor. Ama sonra Remzi Kamalak artı Diagne artı free kick. Yani 27-28 yuvarla 30 metre free kick. Anlatmaya gerek yok hocam ya. Böyle bir şey olamaz. Ama challenge'ı kaybettik. Biz 4 tane o kadrodan en iyi oyuncu silecektik hocam. Bakalım en iyi oyuncularımıza geri gidelim. Takımımıza gidelim. Millet diyormuş Rashford o kadro, Rashford'u sil. He. Öncelikle arkadaşlar Ronaldo'yu silmek zorundayım. Ronaldo'nun aslında santrfor kartı bende yok ya. Üzdü. Bir Ronaldo'muz gitti hocam. İki diğer güçlü oyuncumuz kim? Firmino. Serbest bırak.
Hocam 3 diğer güçlü oyuncumuz kim var? Aurora var 81, Sensi var 80, Lovren var 80. Hocam Aurora'yı silelim 81. Bir de hocam Sensi'yi silelim. Elimize kolumuza sağlık. 10 numara challenge oldu. 4-4 bitti. Kardeşim garip garip hareketler yaptı ama sonra elinde patladı. Yapacak bir şey yok. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.